Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Ne hayasızca tahaşşut ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı, dedirir yırtıcı his yoksunu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahpesi yahut kafesi.
Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz, medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mülki harap.
Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölüm püskürmede yer. O ne müthiş tipidir savrulur enkaz-ı beşer.
Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Ah o 20. asır yok mu? O mahluki asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına.
Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler.
Sarılır indirilir mevkii müstahkemler, beşeri nazmini tevhid edemez sunu beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi, o benim sunu bediim, onu çiğnetme dedi.
Yaralanmış temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşleri batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse pak alnı değer.
Öteden şahikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünden üstünde o arslan neferin.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam beşer, kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihana duruyor karşısında, Avusturya'yla beraber bakıyorsun Kanada.
Kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecram adın.
Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat, sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.
Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş, bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylım tufanlar, alevler, seller.
Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, alınır kala mı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram, çünkü tesisi ilahi o metin istihkam.
Herc ü merc ettiğin elvara yetmez o kitap, seni ancak ebediyetler eder istiap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysan da geçirsem taşına.
Sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle, mor bulutlar açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan.
Küllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak selvetini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin Eyyubi.
Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem.
Nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli.
Of gençliğim eyvah.